Bugün senin için oltanı hazırlamanı gerektirecek bir konumuz var. Dev bir sazan balığını, hani o trofe balığı, kıyıya çekmenin sırları.
Oo, çok iyi konu.
Elimizdeki kaynak bu işin ustalarından birinin bir Türkçe olta balıkçılığı kanalının paylaştığı detaylı bir video metni. Amacımız ne? Bu metinden en kritik taktikleri, en işe yarar bilgileri senin için damıtmak. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Önce şu devleri biraz tanıyalım istersen. Sazanlar bildiğimiz gibi tatlı su sakinleri, işte göllerde, nehirlerde, e, özellikle de baraj göllerinin sakin sularında yaşamayı seviyorlar.
Anladım.
Menüleri de oldukça çeşitli aslında. Yosunlar, böcek larvaları, su altındaki küçük canlılar falan. Kısacası doğal ortamlarında ne bulurlarsa onu yiyorlar.
Tamam. Yani aslında bayağı yaygın balıklar ama işte o dev olanı yakalamak asıl mesele.
Aynen öyle.
Peki oltayı suya atmak için en doğru zaman ne zaman? Kaynağımız bu konuda ne diyor? Var mı bir şey?
Var var. Kaynak özellikle ilkbahar ve sonbahar aylarının altını çiziyor. Yani hava ne çok sıcak ne çok soğukken sazanlar daha aktif oluyor demek ki.
Hmm, mantıklı.
Gün içinde ise sabahın ilk ışıkları ve güneş batmadan hemen önceki o alacakaranlık saatler en verimli zamanlar olarak belirtilmiş. Ama burada çok çok önemli bir uyarı var.
Nedir o? Merak ettim şimdi.
Türkiye'de on beş Mart ile on beş Haziran tarihleri arası sazanların üreme dönemi. Bu dönemde avlanmak kesinlikle yasak.
Aa, evet doğru. Çok önemli bu.
Hem yasalara uymak hem de yani balık popülasyonunu korumak adına bu tarihlere harfiyen uymak şart. Bu sorumlu bir balıkçının ilk kuralı olmalı bence.
Kesinlikle haklısın. Bu kırmızı çizgi. Peki, tamam. Doğru zamanı bulduk diyelim. Onları nerelerde aramalıyız ve nasıl bir ekipmanla gitmeliyiz? Özellikle o dev bir sazanı hedefliyorsak.
Şöyle, genellikle suyun daha derin olduğu yosunlu, sazlık veya su bitkileriyle kaplı kuytu bölgeleri tercih ediyorlar. Buralar hem saklanma hem de beslenme alanı onlar için.
Tamam.
Eğer hedef gerçekten büyük bir sazansa, ekipmanın da ona göre dev olması lazım. Yani sağlam, güçlü bir olta kamışı ve makine şart.
Ekipman önemli yani.
Çok önemli. Misina kalınlığı burada kritikleşiyor. Kaynak sıfır nokta otuz ila sıfır nokta kırk milimetre arası, yani oldukça dayanıklı bir misina öneriyor. Kancanın da hem sağlam hem de balığın ağzına uygun büyüklükte olması lazım tabii.
Vay, sıfır nokta kırk milimetre misina. Bu gerçekten ciddi bir hazırlık gerektiriyor. Demek ki dev sazanla mücadele hafife alınacak bir şey değil.
Hiç değil.
Peki ya yem?
Onları oltamıza çekecek o sihirli yem ne? Ne seviyor bu balıklar?
Sazanlar aslında pek çok yeme ilgi gösteriyor. Mısır, solucan gibi o klasik doğal yemler her zaman işe yarayabilir. Ancak kaynak özellikle büyük balıklar için özel olarak hazırlanan boili denen yem toplarına dikkat çekiyor.
Boilie mi? O ne tam olarak?
Böyle sert yuvarlak yemler, hazır yemler pratik olsa da doğal yemlerin veya doğru hazırlanmış boililerin daha çekici olabildiği belirtiliyor kaynakta.
Boilie demişken kaynakta spesifik aromalardan bahsediliyor muydu? Hani özel bir koku falan?
Evet, evet. Hem de oldukça ilginç aromalar var. Sarımsak, balık ciğeri, karides, balık unu, mısır özü, orman meyveleri ve hatta vanilya gibi.
Vanilya mı? İlginçmiş.
Değil mi? Burada asıl çarpıcı olan nokta şu bence. Bu kadar farklı ve güçlü aromanın işe yaraması, sazanların koku alma duyusunun ne kadar hassas olduğunu gösteriyor. Yani su altında koku izlerini bayağı iyi takip edebiliyorlar.
Vay canına.
Bu, sıradan yemlere göre neden daha etkili olabildiklerini de açıklıyor aslında.
Bu gerçekten müthiş bir detay. Yani doğru kokuyla onları cezbetmek mümkün. Peki yemleme dediğimiz şey tam olarak ne ve neden bu kadar önemliymiş?
Yemleme aslında basitçe avlanmayı planladığım bölgeye düzenli olarak yem atarak balıkları oraya çekme ve orada tutma stratejisi. Kaynağın vurguladığı gibi özellikle o bahsettiğimiz yoğun aromalı yemleri kullanarak balığı oltanın bulunduğu noktaya odaklamak e, avın verimini ciddi şekilde arttırıyor.
Anladım.
Balıkları adeta bir mıknatıs gibi çekiyorsun hedeflediğin alana.
Anladım. Yani balıkları partiye davet etmek gibi bir şey. Peki parti başladıktan sonra av sırasında nelere dikkat etmeliyiz? Kaynakta bununla ilgili ipuçları var mıydı?
Olmaz mı? En önemlisi sessizlik. Bak bu çok net. Kaynak sazanların sese ve titreşime karşı inanılmaz hassas olduğunu belirtiyor.
Hmm.
Göl kenarında gürültü yapmak, ani hareketler, bunlar balığı ürkütüp kaçırabilir. O yüzden sakin ve sabırlı olmak şart. Teknik olaraksa daldırma ve dip avlama yöntemleri öneriliyor.
Neden peki?
Çünkü sazanlar genellikle yiyeceklerini tabanda, dipte ararlar da ondan. Bu yöntemlerle yemi tam onların beslenme bölgesine sunmuş oluyorsun.
Sessizlik, sabır ve doğru teknik. Not aldım. Peki diyelim ki şansımız yaver gitti ve o dev sazan oltamıza takıldı. İşte o an ne yapmalıyız? Kaynakta bununla ilgili kritik bir bilgi var mıydı? Böyle hani aman dikkat dediği bir şey.
Kesinlikle var ve belki de en önemli uyarılardan biri bu. Sabırla bekleyişin ödülünü aldın balık oltada, işte tam o anda asla unutulmaması gereken şey kepçe kullanmak.
Kepçe neden bu kadar kritik?
Kaynak sazanların ağız yapısının şaşırtıcı derecede yumuşak ve hassas olduğunu vurguluyor. Balığı doğrudan misina ile çekip sudan çıkarmaya çalışmak yapılabilecek en büyük hatalardan biri.
Eyvah!
Hem misinaya ve oltana zarar verebilir, hem de balığın ağzının yırtılmasına ve kaçmasına neden olabilir. Düşünsene, bütün emek boşa gidebilir.
Bu çok hayati bir nokta. Demek ki zafer anında bile dikkatli ve balığa saygılı olmak gerekiyor. Harika bilgilerdi gerçekten. Şöyle bir toparlayacak olursak, dev sazan avında başarıya giden yolda aklımızda tutmamız gerekenler neler? Özetleyelim mi?
Tabii özetleyelim. Birincisi doğru zamanlama, yani mevsimi, günün saatini ve en önemlisi yasal avlanma dönemlerini, o on beş Mart on beş Haziran yasağını dikkate almak.
Evet.
İkincisi hedefe uygun ekipman. Özellikle sağlam bir olta, makine ve doğru kalınlıkta, hani o sıfır otuz sıfır kırk milimetre misine.
Tamam.
Üçüncüsü doğru yem seçimi. Doğal yemler veya kaynağın işaret ettiği gibi sarımsak, balık ciğeri gibi o özel aromalı boyeliler.
Hı hı.
Dördüncüsü stratejik yemleme ile balığı bölgeye çekmek. Beşincisi av sırasında mutlak sessizlik ve tabii ki sabır. Ve son olarak belki de en kritiği balığı sudan çıkarırken mutlaka kepçe kullanmak.
Mükemmel özet. Aslında tüm bu ipuçları sadece teknik bilgi değil, aynı zamanda balığın doğasını, davranışlarını anlamanın ve ona saygı duymanın önemini gösteriyor. Yasaklara uymak, kepçe kullanmak hep bunun bir parçası aslında.
Kesinlikle öyle. Başarı sadece ne yaptığını bilmekle değil, neden yaptığını anlamakla ve doğaya saygıyla geliyor bence.
Peki, tüm bu konuştuklarımız ışığında benim aklıma şöyle bir soru takıldı. Kaynakta bahsedilen o özel ve güçlü aromalı yemlerin bu kadar başarılı olması, acaba sazanların koku alma duyusunun bizim tahmin ettiğimizden çok daha mı karmaşık ve gelişmiş olduğunu gösteriyor?
Olabilir, evet.
Ve eğer öyleyse bu bilgi gelecekteki avlanma stratejilerimizi, belki de yem teknolojilerini daha ne kadar ileri taşıyabilir? İşte bu da senin üzerine biraz kafa yorabileceğin bir düşünce. Ne dersin?